Evet, bir dal üzerinde çıkmış olan Ramaria cristata, tellice, mercan mantarı, erişte mantarı gibi isimlerle anılan mantar türüne denk geldik. Mantarımız aşağı doğru sarkan bir saçak gibi görünüyor, dikkat etseniz. Aslında dal üzerinde böyle tepeye doğru çıkan bir kaleye de benziyor. Ramaria cristata, Ramaria stricta ile çok sık karıştırılır. Ramariaların 70'e yakın türü var. Birçoğu zehirli, ölümcül zehirli türleri yok. Neyse ki. Ama birçok türü, özellikle Ramaria formosa'ya denk gelirseniz 3-4 günlük aşırı diyareye sebep olur, ishale sebep olur. O yüzden Ramariaları tüketmenizi önermiyorum. Karadeniz'de böreği yapılıyor genelde. Börek içine iç malzeme olarak kullanılıyor. Ya da kızartılıp direkt tüketiliyor. Fakat Ramarialar dediğim gibi çok benziyorlar. Birbirleri çok aşırı benzeyen mercan mantarları. O yüzden tüketmenizi çok önermem. Dal üzerinde, ağaç üzerinde çıkmış örneklerine denk gelirseniz minik tadımlık örneklere bakabilirsiniz. Bazen kişisel olarak midenizi bozan örnekleri de olabilir. O yüzden dikkatli olmanızı kesinlikle öneriyorum. Ramaria cristata.